Kaçan bir şey var. Ben bilmiyorum. Böyle bir iddiam da yok. Ben emniyet istihbaratının bunu takip ettiğini falan düşünmüyorum, inanmıyorum. Ama şunu da söylerim. Emniyet istihbarat seni takip etmemiş. Hazım'ı takip etmiş. Ve sen Hazım'ı niye takip etti diye sorman gerekir. Beni niye takip etti diye değil.
Yani benim aklıma da o geliyor zaten.
Değil mi?
Eğer böyle bir takip varsa, çünkü Mehmet Azım Giray'ın adı daha önce başka bazı şeylerde bugün basına yansıdı.
Hı hı.
Yani tam olarak detayını ben bilmiyorum henüz. Bir detay gelirse şey yaparım.
Hı hı.
Hür Haber'de vardı. Oradan da okudum. Birkaç yerde daha gördüm.
Arkadaşlar atsın bana.
Daha önce bazı organize suç örgütleriyle ilişki nedeniyle ismi karışmış bir şeyleri, sabıkaları falan var. Yani bu suçludur, şudur, budur anlamına gelmiyor ama yani <coughs> Gaffar Yakınca da değil oradaki kişi yani öyle söyleyeyim. Dolayısıyla emniyet takip edebilir mi böyle bir ismi? Eder. Ali Mahir Başarır etmesinde niye etsin yani?
Ya da hukuk çerçevesinde etmiştir, etmişse.
Etmez.
Bir organize suç örgütü takibi vardır.
Tabii ettiyse eğer de hukuken zaten onun biliyorsun mahkeme kararları, savcılık emri
Başka bir şey vardır.
Tabii.
vesairesi gibi şeyler.
Tabii.
Şayet bu ise diyorum. Şayet bu ise ama ben buna ihtimal vermiyorum.
Ben de şahit. Ben de.
Bence bu şöyle, yani Mehmet Azım Giray'ı da takip etmiyorlardır. Bu şudur.
Trafik cezası meselesi.
Trafik cezası meselesi bilmem nedir.
Evet.
Bu odur yani. Bu öyle bir şeydir.
Şimdi işte bu gözle bir daha dinleyelim. Devam.
Oğuz aynı okula gidiyor. Onları okula götürüyor. Bazen eşim onları okuldan alıyor. Bu araba niye Foça'ya gidiyor? Orada çocuklarım tatil yapıyor. Sebla ya da o ben çocuklarımızı getiriyor. Bu aracı benim ona tahsis etmem benim mülkiyeti benim efendim.
Bu ama sizin aracınız. Bu sizin aracınız. Evet.
Kesinlikle benim. Burada istihbarat beni takip edip bir rapor hazırlayıp Turgay Güler denen bu AK Parti'nin troll hesapları, gazetecileri soruyorum nasıl bu paylaşabiliyor? İstihbaratın raporu nasıl sızıyor? Hepsi hakkında suç duyurusunda bulundum. İstihbarat Daire Başkanı hakkında da suç duyurusunda bulunacağım. Benim
Bir dakika, bir dakika, bir şey biliyor galiba ama. Bir dakika.
Evet.
Şimdi ben bu kısmı dinlememiştim.
Ya.
Yani Ali Mahir Başarır bir emniyet istihbarat raporu olduğundan emin.
Evet. Oraya geleceğim zaten.
Ya öyle söylüyor ama yani.
Bak bu rapor, ben bir rapor bilmiyorum. Bir rapor ortalığa düşmedi.
Ben de bilmiyorum. Şu an ben de ilk kez duyuyorum.
Evet. Bir rapor ortalığa düşmedi. Şimdi bak neyi gizliyor, neyi örtbas etmeye çalışıyor dediğim hadise var ya o. Ben bir rapor vallahi bilmiyorum. Biliyor musun sen bir rapor?
Ben de bilmiyorum. Ben bundan duyuyoruz hakikaten.
Bir rapor gündeme geldi mi arkadaşlar?
Bilmiyorum.
Sevgili izleyiciler, hakikaten bir istihbarat raporu falan bir şey gündeme gel.
Yani varsayım üzerine söylemiyor. O anlaşılıyor. Yani şöyle varsayım.
Tabii bir rapordan bak.
Bu büyük ihtimalle istihbaratın bir rapor hazırlaması üzerine çekilmiş fotoğraftır demiyor.
Tabii. Demiyor. Diyor ki emniyet istihbaratının bir raporu var diyor.
Bir rapor var diyor. Enteresan.
Tamam mı? Bak Ali Mahir Bey, vallahi bilmiyorum, o rapor neyse bizle de paylaşın da buradan biz de paylaşalım. İkincisi dediğim gibi ya bu sosyal medyada günlerdir dolaşan bir fotoğraf. O kadar da abartılacak bir şey değil. Diyorum ya bak ben size. Ben iyi bir siyasi danışman olabilirim yani. İyi bir siyasi danışmanım. Bana sorsaydınız ya gidin Allah aşkınıza işiniz mi yok? Araba vermişsen verdim derdim. Konu kapanırdı, en fazla çakarlar arabasını ona veriyor buna veriyor olurdu kalırdı. Derdik ki lan başkasına gelince çakarı laf edersiniz falan filan derdik. Hayır. İyice kriminal bir hale getiriyor mevzuyu.
Ya bir siyasi aktörün ya da bir siyasi milletvekilinin böyle arabasını arkadaşına veriyor olması çocuğu gerekçesiyle olsun başka gerekçesiyle olsun. Haber de olabilir.
Olur.
Bir gazeteci diyelim ki onu geçerken yakalar, onu fotoğrafını çeker.
Tamam.
Olabilir.
Etik değil, şık değil dersin.
Etik dışı dersin. Evet, onu haber yaparsın.
He, o kadar.
Bu çok da böyle yapılmayacak bir şey değil.
Yani idamlık, cezalık bilmem ne falan filan bir mevzu değil yani.
Ya ben diyorum ya, kendi televizyonları işte konuştuğu televizyon bir fotoğraf üzerinden, sokakta çekilmiş fotoğraf üzerinden günlerce yayın yaptılar ya.
He. Evet.
Ve yapılıyor işte gazetecilik. Ha, birisi abartıyordur doğru ama normal haber yapan da olabilir. Eleştirir seni, der ki çakarlı arabanı niye kullandın?
Niye? Bak ben yol gösteriyorum.
Sen de dersin ki dediğin gibi çocuğum
Acelesi vardı ya verdim ne olacak yani ne yapacaksınız beni mi döveceksiniz dersin.
denebilir, evet.
Dersin ki ya kime ne abicim araba benim benzin benim ya sana ne ona ne buna ne falan. Ve verdiysen ben verdim dersin. Demirel gibi. Yani yine bir şey olmaz. Bu kadar bir şey olmaz. Der ya ayıp ya falan filan deriz. Ama istihbarat raporundan falan bahsediyor. Biz oraları bilmiyoruz. Ben bilmiyorum. Allah için bilmiyorum bak. Gaffar Hoca sen biliyor musun?
Yani ben de ilk kez duyuyorum. Bir de böyle çok iddialı yani. Ben emniyet istihbaratta suç duyurusu yapacağım falan filan diyor. Yani şimdi bir defa emniyet istihbarat ya bayağı bir soru işareti oluşuyor burada arkadaşlar. Şimdi bakın, emniyet istihbarat raporu varsa eğer, bilmiyorum, bu birkaç gün içinde böyle netleşir bir şey var mı yok mu? Şayet söylediği gibi ise emniyet istihbarat evet Ali Mahir Başarır'ı da takip etmiş olabilir. Yani bu da muhtemel. Ama bunun da özel izni vesairesi bilmem nesi var.
Ya iş ortağı var işte o adam. Hazım dediğin iş ortağı diyorlar yani.
Ama Mehmet Azım Giray'ı takip etmiş olması da kuvvetle muhtemel. Şayet öyleyse niye takip etti? Yani böyle sırf bir çakarlı aracın birine tahsis edildiğini belgelemek için <laughs> emniyet istihbarat bunlarla uğraşmaz yani.
İstihbarat onunla uğraşmaz.
Bununla uğraşmaz yani.
Şimdi bir bilgi paylaşayım. Bu skandalın mali boyutu falan ayrı. Yani on teli bilmem ne falan. Bunun dışında Emniyetin yaptığı çalışmada aracın kullanımındaki Mehmet Hazım Giray'ın kayıtlarda tehdit, kasten yaralama ve görevi yaptırmamak için direnme suçlarından işlem gördüğü ortaya çıkmış.
Evet.
Sabıkası mı işlem?
Sabıka kaydı var işte.
Evet, sabıka. Yani görevi yaptırmama.
Sabıkası olmayabilir ama işlem gördü diyor.
He?
Sabıkası olmayabilir.
İşlem görmüştür.
Bu konularda sabıkalı değil, yani işlem yapılmış işte hakkında.
İşlem
İşlem yok.
Soruşturma açılmış.
sabıkalı yani hüküm almış mıdır almamış mıdır onu bilmiyorum da yani.
Yok, sabıkalı hüküm giyene deniyor ya hani. Onun
Yok öyle de hani bir de şeyde var ya bizim literatür sabıka kaydı.
kaydı var, kaydı var. Evet, gündelik gündelik.
GBT'sinde var deniyor ya.
Evet, evet.
Şimdi görevi yaptırmamak için direnme. Bu arabayı alan, bu arabaya binen zaten direnmesine gerek kalmaz.
Zaten direnmesine gerek yok. <laughs> Direnmesine gerek yok.
Bak ben hiçbir şey demiyorum. Hazım Bey bu arabayı içindeyken kimse görevini yapamaz. Onun da direnmeye
Ya ben her durumda da gene şimdi Ali Mahir'in bütün bu böyle esip gürlemesine rağmen şunu söyleyeyim. Yani emniyet istihbarat takip falan olduğunu hiç düşünmüyorum. Hiç zerrece ihtimal vermiyorum.
yok ya, ben de aynı kanaat. Ben de aynı kanaat.
Bu trafik cezaları ile ilgili bir takipte ortaya çıkıyor.
Ya bu magazin
Meclis Başkanlığı da kardeşim ben senin kullanmadığın arabanın cezasını biz niye hazineden yok sayalım, kamuyu niye zarara uğratalım diyor anladığım kadarıyla. Hikaye böyle gelişiyor.
Öyle bir soru soruyor mu meclis başkanı?
Hayır, yani ilgili birim neyse yani artık ilgili.
yok yok.
Ya şöyle düşün yani şimdi bu araç tahsisli araç. Ali Mahir Başarır bunu kullanıyor olsaydı bu araç trafik cezası yemeyecekti.
Evet.
Şimdi normalde bu plakadan da yemiyor. Fakat detayına bakıldığında artık hani cezalarda içerideki kişilerde görülüyor ya, onu görüyorsun yani. Fotoğraflarda var.
Var.
Aa bir dakika diyorlar ya, bu adam kendini tahsisli aracı başka birine kullandırtıyor. O zaman biz bunun cezasını kamu alacağından niye düşüyoruz ki?
Ama eşi kullansa bir şey olmuyor.
Yani ne kadar diyelim 3000 lira hız cezası. Kamu alacağından düşersen o zaman haksızlık, adama tahsis ettiğin şey ki o da haksızlık da gelmeyelim ona, ayrı konu. Yani milletvekillerine niye ceza yazılmıyor bu çakarlara falan, o ayrı bir konu da yani. O daha lay lay lom bir konu. Ama şu haliyle yani bu ayrıcalıktan istifade etmekle kalmamış, bir de eşe dostu da yararlandırayım demiş arkadaş.
Milletin vekili.
Tamam, olay bundan ibaret ve çok büyük bir şey çıktı ortaya.
Evet.
Tuhaf bir ama asıl kritik nokta şu. Yani bu kadar büyük bir olay değil.
Magazin kalabilirdi.
Yani çok basit geçiştirilebilir, gerçekten geçiştirilebilir. Şunu da söyleyeyim bak, Ali Mahir Efendi bunu duy. Turgay Güler gazeteci, öyle troll mrol falan diye bir defa ayarını yap kardeşim, tamam, ayarını yap.
Evet, ayıp yani.
Evet.
Biz seninle ilgili düzgün konuşuyoruz. Sen de bizimle gazetecilerle ilgili, bak geçen defa da aynısını bir başka meslektaşımızla ilgili yaptın. Gazetecilerle ilgili düzgün konuş. Yani kimse senin hakkını, hukukunu ihlal etmiyor.
Eyvallah.
Sen konuş. Yok AK Parti trollü mü? Troll mrol olabilir. Ama Turgay Güler troll değil. Yani bunu da söylemek zorundayım Turgay Güler, kusura bakma.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani sen kendini savunamayacak birisi değilsin ama meslektaşlarımıza böyle davranılması da çok rencide edici, onu söyleyeyim.
Eyvallah. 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 Eyvallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.